Evet, herkese merhaba arkadaşlar. altıncı sınıf Fen Bilimleri birinci dönem ikinci yazılı sınav sorularıyla karşınızdayım. üç farklı yazılı hazırlayacağım her sınıf için. Şu an altıncı sınıfların birinci dönem ikinci yazılı serimizin ilk dokümanıyla, yani ilk yazılı kağıdıyla karşınızdayım. Bir sonraki videoda ikinci yazılı kağıdımız olacak. Daha sonra üçüncüyü de yaptıktan sonra beş, yedi ve sekizlere geçeceğiz. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım hemen. Bakalım neler söylüyor. İlk sorumuz doğru yanlış sorusu. Burada on tane ifademiz var. Bu on ifadeden doğru olanların başına, yani sondaki kutucuğa D, yanlış olanların sondaki kutucuğa Y harfini yazacağız. Ama biz kolaylık olsun diye tik veya çarpı işaretini kullanacağız. Doğru ve yanlış olma durumuna göre. İlk ifadede oynamaz eklemler vücudumuzda yalnızca kafatasında bulunur demiş. Oynamaz eklemler vücudumuzda sadece kafatasında bulunmuyor arkadaşlar. Aynı zamanda yüz, kuyruk sokumu gibi bölgelerimizde de oynamaz eklemler bulunuyor. Bu sebeple ilk ifademiz yanlış. İkinci ifademiz yarı oynar eklemleri oluşturan kemikler arasında kıkırdak bulunur demiş. Ee, oynar eklem ve yarı oynar eklemlerin arasında kıkırdak doku bulunur. Doğru ifademiz. Güneşe en yakın gezegen olan Merkür aynı zamanda en sıcak gezegendir. Arkadaşlar Merkür Güneş'e en yakın olmasına rağmen en sıcak gezegen değildir. En sıcak gezegen e, atmosferinde yoğun miktarda karbondioksit barındıran Venüs gezegenidir. İkinci, üçüncü ifademiz yanlış. Diğer ifademizde karasal gezegenlerin en büyüğü. Karasal gezegenlerin en büyüğü arkadaşlar kimdi? Dünya. Canlıların yaşayabildiği gezegendir demiş. Evet, dünya üzerinde canlılar yaşamaktadır. Yalnızca duran cisimler dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir diyor bir sonraki ifadede. Sadece duran cisimler değil, duran cisimlerle birlikte bir de sabit süratle hareket eden cisimler de e, dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Dolayısıyla iki, ikinci ifademiz, yani bu ifademiz yanlış. Yalnızca dediği için. E, Güneş sisteminin en büyük gezegeni olan Jüpiter aynı zamanda en çok uyduya sahiptir. Evet, Jüpiter Güneş sisteminin en büyük gezegeni doğru, fakat en çok uyduya sahip olan gezegen değildir. En çok uyduya sahip olan gezegen Satürn'dür arkadaşlar. Çizgili kaslarımız çok güçlü, güçlü kasılıp gevşedikleri için çok fazla enerji harcarlar. Günlük hayattaki işte fiziksel eylemlerimizi gerçekleştirmek için çizgisel kasları, çizgili kasları kullanırız. Dolayısıyla çok fazla enerjiye ihtiyaçları olurlar. Bu sebeple de güçlü kasılıp gevşemeleri gerekir. İfademiz doğru. Dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde olan bir cismin sürati veya hareket yönü değişebilir. Evet, bir cisim olduğunu düşünelim. Biz bu cisim e, sağ tarafa, yani doğu yönünde hareket ediyorsa ve cisme doğu yönünde bir kuvvet etki ediyorsa bu cisim dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Dolayısıyla <clears throat> hareket yönüyle aynı olacak şekilde bir kuvvet uygulanırsa cisimler hızlanabilir. E, bu ifademiz doğru. Protein, karbonhidrat ve yağların sindirimi ince bağırsakta tamamlanır.
Ee, evet arkadaşlar, e, proteinlerin e, sindirimi midede başlar, ince bağırsakta biter. Karbonhidratların sindirimi ağızda başlar, e, ince bağırsakta biter. Yağların sindirimi de ince bağırsakta başlar ve burada biter. Dolayısıyla ifademiz doğru. Besin ve oksijen yönünden zengin olan açık renkli kana kirli kan denir denilmiş ifadede kirli kan değil temiz kan olacak. Bu ifademiz yanlış olarak e, çözdük. Devam edelim. Diğer sorumuzda eşleştirme sorumuz var. Mikropları ürettiği antikor adı verilen madde ile öldüren yapı ak yuvarlarımızdır. Akciğerlerle kan arasında gaz alışverişini gerçekleştiren yapı ise alveoller. Su, safra, besin atıklarının dışkı yoluyla atılmasını sağlayan yapımız kalın bağırsak. Kan içinde atık maddelerin süzüldüğü organımız böbrek. Bildiğiniz gibi böbrekler kanın süzülmesini sağlar. İdrarın idrar kesesine taşınmasını sağlayan yapı ise üreter olarak e, biliyoruz. Dolayısıyla bu ifadede, yani bu soruda e, her e, eşleştirme için iki puan kazandığımız bir soru olmuş. Devam ediyoruz. Burada bir e, bileşke kuvvet sorusu var. Yani net kuvvetleri bulacağız. K cismine etki eden net kuvvete bakalım. Şimdi burada yedi Newton'luk kuvvet ile on iki Newton'luk kuvvetin aynı yönlü olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla K cismine bu iki kuvvet aslında on dokuz Newton olacak şekilde etki ediyor. Bir de sağa doğru, yani ters yönde sekiz Newton'luk bir kuvvetimiz var. Dolayısıyla e, zıt yönlü oldukları için bu kuvvetler K'ya etki eden bileşke kuvvetimizin on dokuz eksi sekizden on bir Newton olduğunu söyleyebiliriz. L'ye baktığımızda aynı yönlü olan beş ve dört Newton'luk kuvvetleri bu şekilde gösterebiliriz. dokuz Newton olacak şekilde. E bir de sağa doğru, yani ters yönde bir dokuz Newton'luk kuvvetimiz var. İkisi zıt yönlü oldukları için çıkarma işlemi yapıyoruz. dokuz eksi dokuzdan L cismine etki eden kuvvetin, bileşke kuvvetin sıfır Newton olduğunu söyleyebiliriz. Diğer sorumuza geldiğimizde ise burada sürat sorusu yer alıyor. yirmi puan değerindeki bir soru. beş adet ifademiz var ve buradaki boşlukları doldurduğumuzda her birinden dörder puan kazanacağız. Ee, eşit sürede seksen ve yüz yirmi metrelik yolu alan A ve B araçları verilmiştir. Bu araçlarla ilgili boş bırakılan ifadeleri doldurmamızı istiyor. Şimdi baktığımız zaman A aracı dört saniyede seksen metre yol almış. O zaman A aracının sürati yirmi, yani seksen bölü dörtten yirmi metre bölü saniye diyebiliriz. Bildiğiniz gibi sürat yolun e, zamana bölünmesiyle hesaplanıyor. Bu sebeple A'nın süratine yirmi metre bölü saniye, B'nin süratine ise yüz yirmi bölü dörtten otuz metre bölü saniye diyebiliriz arkadaşlar. E, bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Bir aracın sürati yirmi metre bölü saniye ise bu araç bir saniyede yirmi metre yol gider demektir. E, bir aracın sürati otuz metre bölü saniye ise bu aracımız ise bir saniyede otuz metre yol gidiyor anlamına gelmektedir.
Ee, ilk ifademizde A aracı bir saniyede nokta nokta metre yol almaktadır. A aracının sürati yirmi metre bölü saniye olduğu için bir saniyede yirmi metre yol almaktadır. O zaman ilk boşluğumuza yirmi gelecek. B aracının sürati A aracının süratinden fazladır. Gördüğünüz gibi B'nin sürati otuz, A'nın sürati yirmi. B aracı A aracına göre saniyede nokta nokta daha fazla yol almaktadır. E, B aracı bir saniyede otuz metre, A aracı ise bir saniyede yirmi metre yol almaktaydı. Dolayısıyla B aracı A aracından on metre daha fazla yol almaktadır. Aynı sürede daha nokta nokta yol alan nokta nokta aracının sürati daha fazladır. Bir defa B aracının süratinin daha fazla olduğunu görüyoruz. B aracı aynı sürede yani bir saniyede A'dan daha fazla yol almaktadır. O yüzden daha fazla yol alan dememiz doğru olacaktır. Diğer ifade, son ifadeye geldiğimizde A aracı iki yüz kırk metrelik yolu nokta nokta saniyede. Şimdi A aracı seksen metrelik yolu dört saniyede alıyorsa o zaman iki yüz kırk seksenin üç katı olduğu için e, saniyeyi zamanı da dört ile çarp, üç ile çarparsak on iki sonucuna ulaşırız. Dolayısıyla A aracı seksen metrelik yolu dört saniyede alıyorsa iki yüz kırk metrelik yolu on iki saniyede, B aracı ise aynı yolu yani iki yüz kırk metrelik yolu nokta nokta saniye demiş. Bakalım B aracı yüz yirmi metreyi dört saniyede alıyor. O zaman iki yüz kırk metreyi sekiz saniyede tamamlayacaktır. Şimdi boşluk doldurma ve eşleştirme doğru yanlış sorularımız bitti yazılımızda. Ee, şimdi test sorularına geçiyoruz. Bakalım beşinci soruda ne diyor? Bir cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde ise o cismi etki eden net kuvvet sıfıra eşittir. Verilen durumların hangisinde cisme etki eden net kuvvet sıfırdan farklıdır deniyor. Arkadaşlar durmakta olan, durmakta olan ve sabit süratle hareket eden bütün, bütün cisimler dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Ee, D seçeneğine baktığımızda eşit zaman aralıklarında eşit yol alan araba diyor. Aslında burada da sabit süratle giden araba demek istiyor. Çünkü sabit süratle hareket demek eşit zaman aralıklarında eşit yol almak demektir. Dolayısıyla A, B ve D şıklarında verilen ifadelerde cisimler durduğu ve sabit süratle hareket ettiği için dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Fakat C seçeneğinde verilen kalkışa geçen uçak ifadesinde uçak kalkışa geçerken hızlanma hareketi yaptığı için dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Dolayısıyla hızlanmakta olan veya yavaşlayan cisimler dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde olurlar. Yani beşinci sorumuzun cevabı Ceyhan. altıncı sorumuza geçiş yapalım. altıncı sorumuz bir grafik sorusu. Burada öncelikle bu tarz sorularda arkadaşlar grafiği okuyarak verilen araçların sürat değerlerini hesaplayın. Bakın yol zaman grafiği verilmiş. Yol zaman grafiklerinde sürati nasıl hesaplıyoruz? Verilen yol değerini e, zamana bölebiliriz. O zaman A aracının süratine kırk bölü ikiden yirmi metre bölü saniye, B aracının süratine ise kırk bölü dörtten e, on metre bölü saniye diyebiliriz. Buradan da e, şimdi bakalım hangisi doğru değildir diyor. İkinci saate gelindiğinde A aracı daha fazla yol almıştır. Bakalım. E zaten ikinci saatte A aracının kırk metre yol aldığını görüyoruz. B aracının ise ikinci saatte yirmi metre yol aldığını görüyoruz. İfademiz doğru.
Bursa'ya bakalım. B aracının sürati A aracının süratinden fazladır. B'nin süratini on bulmuştuk. A'nın süratini yirmi bulmuştuk. Dolayısıyla B aracının sürati A aracının süratinden fazla değildir. Tam tersi A'nın sürati B'den fazladır. Diğer şıklara da bakalım biz. A aracı kırk metre yol aldığında, kırk kilometre yol aldığında B aracının daha yirmi kilometre gidecek yolu kalmıştır. Evet, biz e, burayı incelediğimizde e, şimdi baktığımız zaman A aracı iki saatte kırk met-, kırk kilometre e, mesafeye ulaştığında B aracı yirmi kilometre mesafeye ulaşmış. Yani gitmesi gereken hala bir yirmi kilometrelik yolu var. Doğru. E, Denizli'ye bakalım. A aracının sürati B aracının süratinin iki katıdır. A'nın süratini yirmi olarak hesaplamıştık. B'nin sürati de ondu. Dolayısıyla A'nın sürati B'nin süratinin iki katıdır. Şimdi yedinci soruya bakalım. Güneş sisteminde asteroidlerin yoğun olarak bulunduğu bölge hangi iki gezegen arasında yer almaktadır? Ee, bildiğiniz gibi arkadaşlar Güneş sisteminde şöyle çizdiğimiz zaman Güneş, e, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün olarak e, e, gezegenleri sıraladığımızda e, asteroid kuşağının Mars'la Jüpiter arasında yer aldığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı A seçeneği olacak. sekizinci soruya geldiğimizde İnsanlarda soluk alıp verme hızı bazı durumlarda artarken bazı durumlarda azalmaktadır. Yukarıda verilen durumların kaç tanesinde soluk alıp verme hızımız artar diyor. Kandaki oksijen miktarı azaldığında, bakın oksijen miktarı azaldığı zaman soluk alıp verme hızı artar. Spor yapmayı bıraktığımızda soluk alıp verme hızımız azalır. Deniz kenarından yükseklere çıktıkça havadaki oksijen miktarı azalacağı için yine e, kana gönderilen oksijen miktarı azalacaktır. Daha fazla oksijen göndermemiz gerekeceği için soluk alıp verme hızımız artacaktır. Hava kirliliği arttığında yine soluk alıp verme hızımız artacak. Bisiklet sürmeyi bıraktığımızda soluk alıp verme hızımız azalacaktır. Kandaki karbondioksit miktarı arttığında ise soluk alıp verme hızımız artacaktır. Dolayısıyla verilen ifadelerin dört tanesinde soluk alıp verme hızımız artar. Sorumuzun cevabı Adana seçeneği. Şimdi e, bu yazılıya ait dokümanın P D F halini indirmek için aşağıdaki açıklamalar kısmında yer alan linke tıklayabilirsiniz. E, daha sonra e, altıncı sınıf birinci dönem ikinci yazılı sorularının ikinci e, kağıdını yine birlikte YouTube kanalımda çözeceğiz. Instagram sayfama da göz atabilirsiniz. Orada da e, dokümanların paylaşımlarını, duyurularını yapıyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.